Hacda hocam say yapmanın hükmü nedir?
Henüz daha hac aylarında değiliz ama belki seyircimizin merakını ondan sonra celbetmiş olabilir. Haçta say, evet, haçta say olayı, yani Safa ile Merve arasında yürüme hadisesi haccın vaciplerindendir.
Belki ihmal etmiş olabilirler hac döneminde. Peki hocam yapılmamışsa, bu ihmal edilmişse ne yapılması lazım? Telafi edilebilir mi?
Yani yapılmamışsa tabii ki haccın vaciplerine biz diyoruz ki kurbanla telafi edilebilir diyoruz. İnşallah böyle bir durumla karşı karşıya gelmemiştir kardeşlerimiz.
Peki ne yapılmalı? Parası oraya mı gönderilmeli yoksa orada?
Kurban tabii ki ceza kurbanları mutlaka harem bölgesinde kesilmeli. Oraya en azından kendisi gidemezse giden birileri her dönemde işte ümre mevsiminde insanlar, tanıdıklarımız, eş dost gidiyor orada. En azından onlarla birlikte bir kurban parası gönderilip orada onun kesilmesini, o bölgede kesilmesini sağlayarak o yükümlülükten, yani o cezai müeyyideden kurtulmamız gerekiyor.
Evet ama illaki orada kesilmesi lazım değil mi?
Mutlaka orada kesilmesi gerekiyor.
Harem bölgesinde.
Evet.